Büyükşehir belediyeleri dahil kapının önüne konan işçilerimizi gördük mü? Gördük. Memurlarımızı gördük mü? Gördük. İşte şimdi onların hepsi tekrar yasal düzenleme ile evet görevlerinin başına dönecekler.
Efendim, e, efendim şu çok soru var bu konuyla ilgili.
Bugün bazı rakamlar çıktı aslında.
Bu sözleşmelilerin işte kadroya alınması meselesi, belediyelerde maalesef iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra bazı e, sözleşmelilerin işten çıkartılmaları, yine taşeronların kadroya alınması gibi bu konularda da çalışmalar e, var mıdır
Asgari ücret.
Ya bu konuda en geniş anlamda çalışmayı hep biz yaptık.
efendim?
Yani bir defa hiç tereddüt etmeden asgari ücreti yükseltirken yapılan artışın getirdiği yükün tamamını da biz bir defa işverenin üzerine bırakmadık. Onu da biz üzerimize aldık. Böylelikle üretimi de ne yaptık? Korumuş olduk. Tabii yine devlet olarak çok ciddi bir fedakarlıkta bulunarak asgari ücret yanında tüm ücretlerin asgari ücrete kadarki kısmından vergileri yılbaşında ne yaptık? Kaldırdık. Bu düzenleme ile işçi memur ayrımı yapılmaksızın tüm çalışanlara vergi istisnası kaynaklı ilave bir gelir avantajı sağladık. Ve işçilerimizin enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında zor durumda kalmasını engellemek bizim birinci önceliğimiz olmaya devam ediyor. Tabii bu bir ara artış idi. Bunu zaten işçilerimiz de hakikaten ayırt ettiler ve bundan dolayı da bizlere hep şükranlarını ifade ettiler. iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret için asıl tespiti inşallah önümüzdeki Aralık ayında yapacağız.